Mesela Fatih Hoca'nın yani ne yaptığını çok merak ediyorum antrenmanda ya. Ne istiyorsun mesela hocam? Yani oyuncudan ne istiyorsunuz acaba? Yani sadece bağırmayla, çağırmayla, sürekli mesaj vermeyle bu iş olmaz ki ya. Ya çok kıymetli bir oyuncu grubunuz vardı. Aldı sizi teknik direktörlük kariyerinde sizi bir basamak yukarı çıkardı oyuncu grubu. Siz de Allah var, evet, motivasyonda o anlamda başarılıydınız. Ama yetmiyor ki. Bana burada çıkacaksın teknik direktör olarak. Beşiktaş'ın olmadığı bir ligde, Fenerbahçe'nin hala toparlanamadığı bir ligde elini kolunu sallayarak götüreceksin.
İşte ben de
O oyuncu grubu
Bir şey söyleyeyim mi size?
ben de
da var.
Bugün itibariyle bak bugün itibariyle Fenerbahçe şampiyon olabilir ha.
ben de bunu söylüyorum. Yani bizde hocam pardon bugüne kadar hep dedik ki Fatih Terim cesur adam, yapar, eder.
Bak ciddi söylüyorum.
Hep bir beklenti içerisinde oldu. Şimdi geçen yıl olmadı. Geçen yıl ha diyecekler ki salgın. Tamam, sana salgın vardı, ona yok mu?
Aydın.
Ona da var. Geçelim.
Aydın. Ol, hiç geç onu ol, ol, olan zamanlara bak.
Geçelim. Şimdi bu yıla geliyoruz.
Olan kadrolara bak.
Tamam. Ben de diyorum ki bu kad ya geçen gün abi Allah aşkına ya.
Bak olan kadrolara bak.
Geçen gün Beşiktaş'ın hangi maçıydı ya? Kenarda bir tane adam yok şeyin sokacağı oyuna. Sergen Yalçın'ın. Aa bak abi bugün Galatasaray'ın kötü dediğimiz kötü Kasımpaşa maçı.
Ne, ne Kasımpaşa maçında var, ne Erzurum maçında var.
Kötü dediğimiz Galatasaray'ın kadrosu, yedekleri. Okan Koçuk, Ömer Bayram milli takım oyuncusu mu?
Evet.
Aynı zamanda milli takım havuzunda.
Ya tabii ki ya. Yani.
Emre Taşdemir. Doğru mu? Doğru. Hani orada yalandan bir Ozan Vafal var. Bunu stoper diyorlar. Herhalde yalan bir şey yani, laf olsun diye yazıyorlar.
Yolda siz aldınız yani.
Stoper yokken adamı bile oynatmıyorlar. Etebo, Emre Akbaba, Arda Turan, Halil Dervişoğlu, Oğulcan Çağlayan. O kadar eksiğin var. Senin yedek kadron bu. E, on bire geliyorsun. Muslera, Şener, Luyindama, Marcao, Saracchi, Emre Kılınç, Babel, Taylan, Gedson, Feghouli, Kerem Aktürkoğlu. Ya şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi İbrahim Yavuz'a katılıyorum. Şimdi sen bu sezon Galatasaray olarak Fatih Terim, Fatih Terim'i farklı kılan ne? Farklılığı, başarıları, farklı bir yol izlemesi, işler kötü giderken müdahale etmesi, artık edemiyor, artık yapamıyor.
Kriz yönetmesi.
Özeti bu meselenin. Sonra hocam o sağ kenarında oturup kalmanın Arda'yla baş başa verip o niye onu bilerek yapıyorsunuz siz? Onu bilerek yapıyorsunuz. Taraftar görsün, vay hocam desin. Kitleyi arkaya almak için yapıyorsunuz. Bence tek bir izah var. E şimdi ben bugün Galatasaray şampiyonluktan kopmuş. Az önce yine söylüyorum. İbrahim Yavuz'un ifadelerine katılıyorum. Yani bu sezon Galatasaray için aynı zamanda bir fırsat, bir çıkış sezonu. E olmadı. E yapamadınız. Niye yapamıyorsunuz? Neden? Hani işte hocam dedin ya Luyindama bir stoper böyle hata yaparsa. Doğru. Tamam. Peki.
İşte son dakika gol attın. Bugün Galatasaray kazanabilirdi o hata olmasa bugün Galatasaray kazanırdı. Neyse hadi onu da geçtik. E peki abi oyunda ne var abi? doksan dakika boyunca bana bir tane adam akıllı bir şey söyler misiniz?